Benim hayatım hakkında nasıl bu kadar rahat konuşabiliyor? Kendini kim sanıyor? Bir de gelmiş bana Peyker'le Behlül'ü anlatıyor. Bu kadar saygısız, düşünün.
Buyurun.
Bihter nerede? İnememiş hala.
Bihter Hanım gelmiyor galiba.
Geleceğim demişti.
İsterse sonradan gelir. Biz gidelim.
Sait daha dönmedi efendim. Birazdan gelir. Bihter Hanım, size taksi çağırayım efendim.
Gerek yok.
Bakın, arabayı ehliyetsiz kullanamazsınız.
Yakına gidip geleceğim.
Bakın bir durun. Bakın ben taksi çağırayım size. Bakın Sait geldi. Sait geldi efendim, geldi. Ya.
Bir şey mi oldu efendim?
Yahu kazadan sonra ehliyeti alındı Bihter Hanım'ın. Araba kullanmaması lazım. 5 dakika önce gelemedin sen de.
Hemen arkasından gideyim.
Olmaz.
Gideyim, yetişirim arkasından.
Hayır dedim. Sen arabayı garaja götür, sonra mutfağa gel.
Yine de baba oğlun mahkemeye düşmesi hoş değil Nihat Bey. Gelin vazgeçin bu davadan. Ben de Hilmi Bey'i yumuşatayım.
Siz beni anlamadınız galiba. Sizi buraya uzlaşmak için çağırmadım. Mesajlarımızın net anlaşılması için çağırdım.
Pardon bir saniye. Bu telefonu cevaplamam lazım.
Alo, bir saniye.
Siz hiç sinirlenmeyin, ben halledeceğim.
Şimdi söyle.
Orhan Bey, rahatsız ettim ama ne olursa olsun ara demiştiniz.
Evet, ne oldu?
Bihter Hanım arabasıyla paldır küldür çıktı evden. Ehliyeti yokmuş. Kazadan sonra alınmış. Ters bir durum yaratılabilir mi diye.
Aferin. Hemen 155'i ara. Plakayı ver, ihbar et.
Ben de öyle düşündüm.
Yarın gazetelerde bir de ehliyetsiz yakalandı haberi çıksın.
Peki efendim.
Hadi göreyim seni.
Bir şey olursa yine ararım efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.